Bugün bir deney yapacağız maddenin yoğunluğuyla alakalı. Bunun için 2 bardak su, bir de 2 yumurta, bir de kaşık tuz lazım. Bir şeyi tuzu karıştırıyoruz. Sonra yumurtaları alıyoruz. Bu yumurtayı tuz atmadığımız şeye koyduğumuz zaman batıyor. Diğer yumurtayı ise bunu attığım zaman batmıyor.
Biraz daha, evet ama biraz daha tuzunu yoğun koysaydın belki daha şey olur.
Asılı kalıyor. Bu asılı kalıyor. Bundan mı koysaydım?
Yumurta çıkar önce. Asılı kaldı zaten şu anda. Dibe çökmedi.
Asılı kalıyor işte. Buna asılı kalma deniyor. Bunun nedeni şey. Suya tuz attığımız zaman suyun yoğunluğu artıyor. Yumurtanın yoğunluğu eşit kalıyor. Ama yumurtanın yoğunluğu şeyin yoğunluğu suyun yoğunluğunun daha altına indiği için böyle asılı kalıyor.
Ama böyle yamuk gösteriyor.
Biraz daha tuz at bakalım. Biraz daha çoğalacak mı şey? Ama önce yumurtayı çıkart.
Böyle yamuk gösteriyor.
Niye ki?
Anne. Böyle yamuk gösteriyor.
Hayır bak Miray, biri dibe çöktü, biri çökmedi.
Böyle yapsam olmaz mı?
O çöktü.
Aslında bardak daha küçük. Sıkışıyor orada.
Zaten soğanı da sıkıştırdım.
Sıkıştırdın mı?
Evet.
Böyle bak.
Dik, dik koy.
Şöyle.
Dik koy, dik.
Böyle.
Hı hı. Bırak.
Evet, asılı kalıyor. Tam bir şey olmuyor ama.
Bak çok.
Tuz ne kadar yoğun olursa o kadar askıda kalır.
Evet, aynen.
Tuz az olduğu için.
Daha demin tuz biraz daha azdı.
Evet.
Tuz biraz daha yüksek olduğu zaman
Tuz çoğaldıkça. Demek ki tuz çoğaldıkça yoğunluk da çoğalıyor.
yumurtanın
Sudaki yoğunluk çoğalıyor.
buradaki yoğunluk çoğalıyor. Yumurtanın yoğunluğu eşit kalıyor. Ama yumurtanın yoğunluğu eşit kaldığı için bunun yoğunluğu yükseldiği için yumurta suyun yoğunluğuna göre daha az yoğunluk olmuş oluyor ve asılı kalıyor. Ya da batmıyor.
Evet. Bugünlük deney köşemizden bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Eylül bay bay yap arkadaşlara. Arkadaşlara bay bay yap. Abone ol de. Eylül. Abone. Eylül. Abone ol de. Efendim. Deney mi yapacaksın sen de? Abone olun de. Abone olun. Ay. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Miray.